Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Fatih. Şu anda arkadaşlar A yüz birin üstüne apartmanı yapıyorum. Bu arada arkadaşlar iki bin yirmi dörde geçtik. Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar video biraz kısa olacak. Çünkü şarjım az. Şarjım altı arkadaşlar. O yüzden birazcık yapacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, neyse. Buraya bir tane şey yapacağız. Bakın. Bir dakika arkadaşlar. Allah. Şarjım beş. Bir dakika arkadaşlar, ben ismini de ismimi değiştireceğim. Evet arkadaşlar, ismimi değiştirdim. Dili de değiştirdim arkadaşlar. Artık dil İngilizce. Evet, dünyaya girelim. Evet. Hadi giril sana, hadi giril. Giril hadi giril. Hadi girilsene, hadi ne yavaş. Ne yavaş giriliyor, ne yavaş yükleniyor. Sen de hadi ya. Heh, evet. Şimdi yapalım. Şarjım bir olunca videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şarjım şu anda beş. Bir olunca şarj videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ismim de Fatih Pro. Çünkü Pro'yum yani arkadaşlar. Bakın, bakın böyle böyle bir ay böyle bir marketin üstüne apartman yapıyorum. Bu arada apartman on katlı olacak. Şu anda bir, iki, üç, dört. Şu anda dört katlı. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, altı kat daha yaparsam on kat oluyor. Evet, altı kat daha yaparsam on kat oluyor arkadaşlar. Evet. Şarjım bir olunca kapatacağım videoyu. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar aslında bu meşe kapı, tahta kapı, mod yüzünden cam kapı oldu. Arkadaşlar. Neyse hadi hadi. De apartmana odaklanalım, evimize odaklanalım. Şöyle.
Arkadaşlar iki bin yirmi, iki bin yirmi beşe geçtik. Artık iki bin yirmi dört yok, iki bin yirmi beş var. Bu arada arkadaşlar iki bin yirmi beş biraz hızlı geçmedi mi ya? Ya resmen bir Ocak iki bin yirmi dörtten otuz bir Aralık iki bin yirmi dörde kadar çok hızlı geçti ya. iki bin yirmi dört, dört bayağı hızlı geçti. Zaten arkadaşlar yaz tatil, bu yaz tatili de çok hızlı geçmişti. iki bin yirmi dört de çok hızlı geçti. Resmen bir Ocak'tan bir Ocak iki bin yirmi dörtten otuz bir Aralık iki bin yirmi dörde kadar da hızlı geçti ya. Neyse. Bakın arkadaşlar çok güzel değil mi? Yani girişi de buradan arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar bakın burada bıçak var. Allah. Dur dur. İlk önce şurayı bitireyim, sonra da şurayı, burayı yapacağım. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi burayı yapalım. Şarjım üç. Şöyle biraz hızlı yapalım. Hızlı yapalım da. Ha, ha, birazcık şey vakit kalsın. Az kalsın yani. Çünkü bu arada arkadaşlar hızlana, hızlandırmayacağım bu arada. Şarjım üç ayla.
Arkadaşlar hızlandırmayacağım ya. Zaten kısa bir video olacak. Yani on beş dakikadan uzun olursa hızlandıracağım tabii ki. Çünkü ben on beş dakikadan uzun bir video atmayı bilmiyorum. Evet. Zaten hızlandırmaya da gerek yok. Şarjım az olduğu için hızlandırmaya da gerek yok. Video da zaten kısa olacak. Hala üçte üç iki oldu. Evet, bir olunca kapatacağım videoyu. Bu arada arkadaşlar sekiz abone oldu arkadaşlar. Daha fazla abone olalım. Arkadaşlar. Tamamdır, şarjım bir. iki ayla. iki. Şurayı da hemen bir kapatalım. Bu arada arkadaşlar şehir bittiğinde de ne bu şehir bittiğinde de şehri gezdiriyorum videosu da çekeceğim arkadaşlar. Ama daha var. En fazla ben en fazla seneye biter ya. Evet. Ben beşinci sınıfa falan geçtiğimde belki biter. Bu arada arkadaşlar ben dördüncü sınıfa gidiyorum. Arkadaşlar ben dördüncü sınıfa gidiyorum. Yani herhalde bu şehir ben beşinci sınıfa geçtiğim zaman biter. Hem okulda yapacağım buraya. Yani öğrenciler nerede okuyacak? Nereden öğrenecekler bilgileri? Şarjım kaç? İki hayla. Aa, şarjım bir oldu. Maalesef arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Son kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz.